Kırgızistan'ın en başarılı öğrencileri Manaslı olmak için yarıştı. Kırgızistan'da 15 binden fazla aday, Kırgızistan-Türkiye Manas Üniversitesi öğrencisi olmak için yarıştı. Manas Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından düzenlenen sınava, ülkedeki yükseköğretim kurumlarına başvuru hakkı tanıyan Ulusal Genel Bilgi Ölçme Testi'nden en az 110 puan alan adaylar başvurabildi. Başvurusu onaylanan 15.054 aday sınava girdi. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alpaslan Ceylan'la Rektör Vekili Profesör Doktor Almaz İbrayev sınav öncesinde salonları gezerek öğrencilere başarı diledi. Dışarıda heyecanla bekleyen velilerle de sohbet ettiler. Daha önce başvuru sayısı 4-5 bin bandındaydı. Ancak son 2 yılda bu sayı oldukça arttı.
Son 2 yıldır üniversitemizin marka değeri yükseldikçe öğrenci taleplerimiz de artıyor. Bu sene geçen yıl 10 bin olan müracaatımız bu sene 15 bine çıktı. Bilindiği gibi bu sene tıp fakültesini açtık, öğrenci kabul ediyoruz. Onun da tabii ki etkisi var. Yine Kırgızistan için çok kıymetli bir bölüm açıyoruz. Kırgız Dili Edebiyatı bölümü. Bunlar da üniversitemizin katma değerini artırıyor. Herkes şunu söylüyor, Manas Üniversitesi'ne giren çocuklar hem çok çalışkan hem de başarılı öğrenciler. 15 bin kişinin içerisinden bu sınavı kazanmak da oldukça zor. Onları başarılı olmayanları da kutluyoruz. Çünkü önemli olan bu mücadeleyi, bu azmi göstermek.
Dünyadaki en iyi üniversiteler sıralamasında ilk binde olan Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi, rakipsiz imkanlarıyla öğrencilerini geleceğe en iyi şekilde hazırlıyor.